Evet, yirmi Ekim iki bin yirmi dört Pazar, İskenderun sahildeyiz. Deniz Müzesi'nin tam karşısındayız. Kimler bizlerle? Oğuzhan bizlerle. Senin adın ne?
Merhaba. Bişra.
Büşra bizlerle. Elinde pamuk şekeriyle beraber. Oğuzhan, bunu bize bir tanıt ya. Bu ne olabilir?
Bu bir bom füze. Yok, mayın bu.
Bir mot- motora benziyor bu Oğuzhan. Daha çok bir motor.
Mayın baba.
Bak burada elektronik şeyler falan var. Hadi gel. Bu ne olabilir Oğuzhan? Bunu bir tanıt bize.
Bu bir füze. Yüzde yüz belli.
Füze mi? Olabilir. Denizaltı füzesi değil mi?
Evet.
Pervanesi arkasında.
Evet.
Devam edelim.
Devam edelim.
Evet Oğuzhan, şimdi seni dinliyoruz. Tanıt bize Oğuzhan burayı.
Burası Deniz Müzesi'nin önü.
Orada çürümüş bir şey var. Ne o?
Çürümüş bir mayın bu mayın.
Denizaltı mayın. Aynen. Bunlara denizaltı mayın diyorlar.
Baksana.
Aynen. Çürümüş zaten o. Harap olmuş. Devam edelim Oğuzhan.
Bu patlar denizin altında böyle sertçe bir yere bir...
Gemi, gemi, gemileri deler değil mi?
Aynen.
Gel buraya gel Oğuzhan. Bak burada ısıya güdümlü bir füze var.
Evet.
Isıya güdümlü bir bomba. Bak bunun uç tarafı ısıya güdümlü.
Nasıl?
Yani ısıyı alıyor, ısıya doğru ilerliyor.
Evet.
Hani gemilerin belli bir ısısı oluyor ya çalıştıkları için. Dikkat et, patlar ha Oğuzhan.
Nasıl?
Patlar. Elini çok oraya koyma.
Patlar.
Isıya güdümlü ya.
Evet.
Evet gençler. Karşısı Deniz Müzesi. Burada bir galiba
Bir füze daha var.
şey makara sarma motoru.
Baba.
Burada bir radar makinesi gibi bir makine var. Artık bu radar görevi mi görüyor, başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum. Burada kocaman bir tane kanca var. Evet. Bugünlük bu kadar. Kapatıyorum.
Kapatma. Şimdi bunun ne olduğunu çözeceğim.